Ünye Kalesi'ndeyiz.
Ünye Kalesi'ndeyiz. Uh. Uh. Daha çok yolumuz var. Yolu yarıladık. Tamam. Bir, iki, üç. Dehlize bineceğiz. Ama bunun için bilet almamız gerekli. Kişi başı ne kadar?
Hoş geldiniz.
Öğretmen olursa.
Şöyle, öğrenci ve yetişkin tarifemiz var.
He, öğretmen yok mu?
Hayır.
<laughs> Tüh, yokmuş. Evet, alalım.
Şöyle kaleye girişimiz herkese ücretsiz.
Evet, onu gördük. Sağ olun, teşekkürler.
Kaç?
İki bilet alacağız.
Tamam, sizden önce yaklaşık beş turum var. O da on beş
Kafeteryada oturuyorsunuz çünkü çok sıra var.
Şey,
Bilet satan abimiz öyle söyledi. <laughs> Alıyoruz iki bilet. Bir buçuk saat bekliyoruz.
tamam iki bilet alalım.
İki kişi olacaksınız değil mi? Tamam.
Bekliyoruz. Biletleri de çekeyim.
Limonata almıyor.
Alacağım alacağım. Ha bir de limonata alalım, buz gibi.
Tamam. İki tane de limonata alayım ben ya.
Beklerken ne gerekli?
İki o.
Limonata. Özellikle hava sıcaksa.
Çayı sonra alırız.
Limonata. Biletten aldın mı?
Hı hı.
Aldın mı? Oo, buz gibi bir şeyler geliyor. Ay. Yuppi. Thank you. Nerede alalım? Limonatalarımızı içiyoruz. <laughs> Aslında hafta içi yoğun olmaz diye geldik ama maalesef bir buçuk saat sıra bekleyeceklerini söylediler. Biz de limonata alalım dedik. Bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hmm. Ay, sıramız geldi.
Sen
Çıkıyoruz. Siz takın. Ha.
Sosyal medya sosyal medya paylaşımlarınızda Ünye Kalesi'ni de etiketlerseniz Tabii tabii.
Uuu. <laughs> Tamam.
<laughs> memnun oluruz vallahi.
Ay çok severiz.
Biz sayfamızda da paylaşım.
Siz sayfamızda paylaşırsanız beğenimiz de artar.
Tabii ki paylaşım da yaparız.
Şuraya da bakıp el sallarsanız siz de.
Ünye Kalesi. <laughs> Evet.
Şimdi iniyoruz.
Aynen terse dönecek ki.
Ah. <laughs> Ha.
Hoş geldin.
Aman Tanrım. <laughs> Bu ne ya Rabbim? Yoksa biz öldük mü? Falan. Ay. <laughs> Fatih iyi misin?
Evet, şu an kemerimizi
Evet, kemerimizi takıyoruz. Bakın buraya ineceğiz. iki yüz elli metre yerin aşağısına ineceğiz. İneceğiz.
Açarken de şu kulaklığı itiyorsun.
Tamam. İniyoruz. Fatih, iniyoruz. <laughs> Mükemmel bir şey. Bakın şu şekilde. Ay. Soğuk. Buz gibi. Buz gibi. Buz gibi, buz gibi. En dar alandan geçiyoruz. Uuu. Burada Hristiyanlık döneminde ibadet için açılmış bir dehliz. Muhteşem bir yer. Ve aşağıya indiğimizdeki su kutsal kabul edilmiş bir suymuş. Harika değil mi?
Evet, kemerlerimizi yavaş yavaş açabiliriz.
Kemerlerimizi açıyoruz.
Evet, şimdi birkaç dakika fotoğraf çekimi için süre verdiler. Dehlizin en altına inip orada birkaç dakika fotoğraf çekinebiliyoruz. Çekinelim hadi gel. Evet, kutsal suya geldik bakın. Kutsal su. Bunun için kaç yüz metre indik. Evet, dehlizin içinde bu kadar küçük bir alanda. Şimdi bekleyeceğiz, dinleneceğiz.
Dilerseniz sizi ailecek çekebilirim.
Evet, olabilir. Evet. Böyle bir alan var. Birazcık bekleyeceğiz. Evet, şimdi artık tekrar dönüyoruz. Kutsal suyu bitirdik. <laughs> Kutsallandık, çıkıyoruz. Artık ayrılıyoruz.
Evet, onların
<laughs> Ayrılıyoruz.
Yok, yapıldı. Herhangi bir
Yeryüzüne doğru yol alıyoruz. Şu an şu yaşadığımız dünyada tekmiş. Bu deneyimi başka hiçbir yerde yaşayamazsınız. Ünye'ye bekleriz. Evet. Güzel bir deneyim. <laughs> Çok güzel. Dünyada tek, dünyada tek. <laughs> Çıkıyoruz artık, bitti. Görüşmek üzere.
Hadi kolay gelsin.
Evet, artık ayrılıyoruz. Harika bir deneyim. Muhakkak sizi de bekleriz. Hoşça kalın. Arada gülümse. <laughs>
Ha, burada geri çekilir.
Lazım olur.
Gidin.